Gidiyoruz. Ay.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Freddy 3 oynuyoruz.
Yanımda da ben varım.
Korkacağız mı? Onu test ettik. Dördü de yükledik arkadaşlar. Fullünü. Tabii ki de.
Evet.
Çekeceğiz. Şu an biz korktuk böyle üçünden sonra, dördünden sonra.
Ben şu an dur bir arkadaşlar.
O ne lan?
Bu değil.
Kezban.
Bu oyun ve şey de.
Dur.
Dur bak şimdi. Bu ne lan?
Nerede o? Dur.
Dur bir Enes abi.
Dur bir.
Çünkü bunu. Bak ölü numarası yapanlar da olacak. Dur dur dur. Gördüm onu.
Saldırırsa.
Map topladı.
Neredesin? Lan.
Bayağı dedi.
Dur bir.
Dur bir arasın. Dur bir arıyor ya. Allah Allah. Aha. Orada.
Hani?
Al.
Bu mu?
Nerede ya? Biraz sesli konuşuk.
Evet ya.
Ses geldi. <laughs> Diye ses geldi. Duydun mu?
Neyse.
Kamerada hiçbir sıkıntı yok ki.
Evet. Şimdi. Tek böyle mi?
Hayır dur bir. Arkadaşlarım buluyordu beni.
Böyle. Bak. İyi bak. Dedim. Ne zaman geleceğini de bilmiyorum.
Orada bir tane var ama.
Bak. Uy. İyi bak. Neredesin ya?
Yok.
Ses geliyor.
Bazenleri şuradan falan çıkıyor. Şu görünüyor böyle hey diye bakıyor bize.
Evet oğlum bakacak tabi. O lavuk.
Dur bir bas oraya bir. Hayır şuraya şuraya. Şöyle. Bas.
Ses çıktı. Neredesin oğlum? He?
Kapı sesi şeye bas. Map toggle'a bas. Şimdi bakalım. Aa.
Sessiz de.
Dur bir dakika. Burada şey arkadaşım bir şey yapıyordu. Şöyle.
Neredesin oğlum? Hı?
Ben şunu merak ediyorum. Bu bizim adam neden buraya geldi? 6 saat 6 oldu. Ne oluyor ya?
Evet.
Ne oluyor? Oha! Bu ne?
Oyun böyle işte. Ya çok saçma.
Ay, böyle bir şey. O yanına geliyor.
Yanına gidiyoruz işte. Çok değişik ya.
Bu oyun değildi ki. <laughs>
Çok değişik ya oyun.
Bu nasıl bir şey ya? 12.
Sen de tut.
İkinci gece.
12.
Aa telefon.
Ses çıkar.
Aa göz. Aa göz. Göz. Göz çıktı. Bismillahirrahmanirrahim. Bizi izliyor.
Hayvan gibi bir şey yap. Neredesin ya?
Bir kameraya gir yine bir.
Sen onu bir. Al biraz da sen.
Bakayım.
Bire bas bir. Bire.
Bir. Burada. Burada da değil. Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, gördüm lan seni. Çık lan.
He? Sen kimsin?
Aa burada. Freddy.
Sen bize atarlanıyordun. He? Benim kızım neden atarlanıyor?
Korktum.
Kork.
Adam korktu. Bizim adam korktu.
Ne korkuyorsun adam?
Bismillahirrahmanirrahim. Hemen kameraya girelim. Error. Error verdi şey. Ha. Error. Ne kadar error vermiş bu adam. Dur.
Error geçsin gitsin error.
Gitti tamam hadi.
Oha error. Aha burada. Pislik seni pislik.
Merhaba. Çılgın seni.
Gitsene lan. Git git görme bizi. Git görme bizi. Git.
Git. Namussuz.
Git lan. Görüyoruz seni bak. Bak görüyoruz seni.
Bak ancak bizi korkutursun değil mi?
Öldürüyor bizi. Allah Allah.
Öldürmesin bizi. Hı? Lan.
Bakalım bakalım bakalım. Gidince kameralara bakacağız. Gitsene lan.
Hadi oğlum gitsene lan.
Oda oda. Yine mi error var?
Error kalsın mı kalsın?
Oo bak öldürdü işte. Error verdirdi sonra öldürdü bizi. Pislik ya pislik ya. Game over ya.
Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, yorum atmayı.
Ve hatta paylaşmayın. <laughs> İstiyorsanız paylaşın. Ve iyi günler, iyi yayınlar ve bay bay. Kapatsana.
Görüşmek üzere.